Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Özel bir davete katılıyorum.
Özel bir davet. Biraz içerik versen. Biz de seni oralarda hayal etsek.
Nasıl bir içerik?
Meral kapıdan girse şöyle. Biz de o hayal ettiğin yerleri kafamızda şekillendirsek. İlla ki özel bir davettir.
O zaman şöyle olsun.
Heh.
Böyle ne olsun? <laughs>
Allah'ım, Allah'ım kabz içindeyiz. Gel bakalım.
Düğün değil, sünnet düğünü falan da değil. <laughs>
Düğün değil, sünnet değil, özel davet.
Özel bir davet. Yani şimdi
Ne olduğunu bilmiyoruz ama ne olmadığını biliyoruz. Yeşim.
Saçlarını çok beğendim. Suratına çok güzel olmuş. Makyajın ayrı güzel.
teşekkür ederim.
Küpelerin ayrı güzel.
Teşekkür ederim.
Elbisen ayrı güzel.
Küpeleriniz aynı mı?
Efendim?
Küpeleriniz aynı mı?
Yok değil.
Hayır.
Değil, değil mi?
Sadece çantandan emin değilim. Belki başka bir şey olabilirdi.
Elbisenin kumaşından olsun diye.
Yok, kumaştan değil de sanki orada bir tek taş gibi bir şey var ya, o biraz hoşuma gitmedi. Ama genel görüntün çok güzel, çok beğendim.
Teşekkürler.
Yağmur.
Ben seni çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkürler.
Selay.
Elbisenin duruşu ve arkasındaki detayı çok güzel. Saçın da güzel olmuş. Ben de sadece çantayı beğenmedim, bir de küpeleri beğenmedim. Hani belki daha böyle daha dolu duracak bir küpe olabilirdi. Böyle parça parça duruyor ya biraz. O hoşuma gitmedi ama onun dışında güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Ayakkabını görebilir miyiz?
Ay, göründü mü?
Göründü. Teşekkürler. Bahar.
Bence normal görünüyorsun.
Yani?
Çok kötü bir yeri yok, çok güzel bir yeri de yok.
Yani çok cumaşıklı, böyle şatafatlı gelmedi mi gözüne?
Meral için şık. Ama bilmiyorum. Hayalimdeki Meral'de değil.
Sen nasıl bir Meral hayal ettin?
Ben balık elbiseyi çok zayıf bayanlara yakıştırıyorum aslında. Sanırım bu yüzden.
Peki. Tuğba.
Ben beğendim. Ayakkabısı hariç beğendim seni.
Esin.
Ben de beğendim ama ayakkabısını beğenmedim. Görünmediği için de sorun yok benim için.
Aynen.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Meral Avcı, ayakkabı 90 lira, çanta 60 lira, elbise 1200 lira, takı 30 lira.
Meral hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet. Siyah bir tuvalet. Ben beğendim tuvaletini.
Teşekkür ederim.
Keşke yakası daha şöyle bir girik olsaydı. Şöyle elinle yap bakayım.
Yani biraz daha şurana dayansaydı. Güzel güzel dikilmiş buradan gördüğüm kadarıyla. Bir döner misin arkanı? Evet, arka detayları. Orada da bir şey var. İşleme sanıyorum taşlar.
Hı hı.
Döner misin? Evet. Saçın da tam bu tuvalete göre olmuş. Ben küpeni sevmedim. Daha bir başka. Yani bir tek taş bile olabilirdi.
Hiç aksesuar kullanmadığım için böyle yapayım dedim.
Ama ben yani çünkü niye biliyor musun? Arkada o işleme var ya, önde artık bu orada çok zarif bir şey olabilir. Çıkarma, fark etmez. Arkadaşlarım yorumlayacak.
Peki kalsın.
Ya işik işik olsun ama bu kadar uzun olmamalı, değil mi?
Ha evet. Arkada eğer olmasaydı o işlemen, öndeki evetti.
Hı hı.
Sürprizi bozuyor.
Ha yani daha sakin. Küçük minik böyle bir ışıltı. Çantana bakayım.
Şöyle.
Şey mi o? Metal.
Kumaşın, elbisenin kumaşından kaplatıldı. Yanları da siyah metal. Burada da buradaki taşlara uygun şey var.
Ha işte gerçi taşlarla küçük bir leke var orada.
Taş var.
Ama o küpe olmasa hiç o çanta rahatsız etmez. Ayrıca çok da rahatsız etmiyor. Ben seni gayet beğendim. Elbiseye çok yakışmış. 9 veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ne haber? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben de çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Elbiseyi çok iyi taşıdın. Olmayan taraf bu sefer buradan üstün. Hep buradan üstün çok olmuş olurdu. Buradan üstünde sıkıntı var. Makyajında, küpende, saçında hiç sevmedim.
Saçımın bu yanı uzamıştı. Toplayınca çok kötü duruyordu. Ben de bu saçlarla kapatayım dedim.
Bence o seni bitiren vuruş olmuş. Yani son vuruş bitirmiş seni.
Görmeyelim.
Hiç hiç sevmedim yani. Ki ben senin yüzünü çok beğeniyorum. Çok böyle Jennifer Lopez'e benziyorsun. Daha genci duruyorsun ama
Görmeyin burayı <laughs> Hakan Bey.
ne yapayım hayatım? Yine de
Ayol kötüledi kötüledi 8 verdi.
<gasps> puanımı açıkladı. Belki çevrene kadar 7'ye düşecekti.
Çok teşekkürler.
8.
Meral hoş geldin.
Hoş buldum.
Kaçıncı haftadayız?
Üçüncü, üç.
Üçüncü hafta bitiriyoruz, değil mi?
Evet.
Bugüne kadar en şık, en güzel haline gelmişsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkürler, çok mersi, çok mutlu oldum.
O kadar zarif, o kadar güzel, o kadar vücuduna göre seçtiğin elbiseni taşıdın, her şey. Bana hiçbir şey rahatsız etmedi. Ha, evet saç daha iyi olabilir, küpe daha küçük olabilir, küçük detayları bütün olarak ilk defa sana veriyorum bu puanı.
Ay çok teşekkürler.
10 diyorum.
<laughs> Çok teşekkürler. Teşekkürler.